Evet arkadaşlar, hepinize öncelikle selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Eymen'le beraber Bed Wars oynayacağım. Ama derdim şu ki bugün ilk turuma maalesef Eymen'siz başladım. Kendisi şu an oyunda. Ama ben yanlışlıkla tek başıma başladım. O nasıl oldu? Hiç o konulara girmeyin ve başlayalım diyorum. Artık size izlemeye, ben de kendimi oynamaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle ama çok kasılmamız gereken bir konu var. O da kılıç. Zar zor ölmem gerekiyor. Aa, yanlış koydum lan şunu. Yani çok şey yani. Öyle. Bu arada arkadaşlar şu anda şimdi buradan bir de demir kılıç alalım.
Bir var, bir var.
Kanka benim setimi de yenilemem lazım ya. Oo.
Ama benim bir bildiği var kanka. Tövbe tövbe. Saçma sapan davranıyor.
Kanka çok şeydeyim ben ya.
Altı.
Oğlum ya, artık şurada düşmekten ölmeyeyim arkadaşlar, bakın. Önceki Craft Rise videosunda da hep aynısını yaşamıştım. Şimdi de yaşıyorum abi, anlamıyorum. Bu arada arkadaşlar Eymen'le Survivor videomuz da vardı. Minecraft Survivor, o videoyu da izlemediyseniz izleyin.
Bulabilirsiniz.
Efsane bir videoydu. Ama şu an konumuz bu değil. Şu anki konumuz,
Ama güzel yani, gidin.
evet arkadaşlar, Eymen de dediği gibi, Eymen'in de dediği gibi o videoyu da çok seversiniz. Bir tane bölümü benim değil, Eymen'in kanalında. Eymen'in kanalının ismi de Eymen Çolak. Shorts ismi de SwoxYT31 Shorts.
Hayır hayır yok, değişti o değişti.
Yani arkadaşlar değişti. Şu anda Eymen Çolak yazsanız çıkar. Ya kanka sen bana bir altın salar mısın? Takım arkadaşım ama. Arkadaşlar Eymen'le son bölümde tam 7 elmas bulmuştuk.
Onu da izlemenizi çok öneriyoruz.
Çok.
Ya,
Az değil he, boş.
kanka.
Boş teneke değil ya.
Yani arkadaşlar Eymen doğru diyor onu.
Hayır.
Aha.
Kanka bildiğin düz yolda yürüyemedim ama.
Oğlum ben boşluğa düşüyorum yol yaparken. Sen hala düz yolda yürüyemedim niye üzülüyorsun?
E kanka tamam, ben düz yolda yürüyemiyorum. Sen Allah'tan yol yapamıyorsun.
Ana benimkine. Kanka benimkinin oynayışına tüküreyim ben ya.
Bir
Benimki oyunu oynamayı bilmiyor ki kanka. Kanka ben adamla savaş... Adamın canı bir kalmış, beni aşağı atıyor.
anda.
Ya kanka sen de bir çekil gözünü seveyim ya.
Uy. Bana mı diyorsun?
Sana demiyorum, takım arkadaşıma diyorum. Sömürüyor da sömürüyor kanka. O buraya gelmiş lan. Aferin. Arkadaşlar az buz bir oyun değil yani Bedwars'ta. Onu da oynamanızı Eymen'le ben de tercih ediyoruz.
Ne?
Bedwars.
Bedwars evet ya. Her zaman.
Hani hayatınızın her yerinde oynayabileceğiniz bir oyun değil ama can sıkıcı da değil. Kanka kasılacağım ya. 2 altın daha lazım arkadaşlar bize bu arada. Altın gel hadi. Altın. Ha. Arkadaşlar bu arada alabildiğim kadar alayım şuradan. 40 altın lazım bu arada bize. Şurayı bir kat daha arttıralım. 40 altın dedim bu arada yanlışlıkla. 40.
Kanka yatağı çok iyi yaptım la.
Oğlum bana gelme ya kankacığım. Soxy, Swoxy, Swoxy.
Twerk mi? Ne?
Max Eymen. Swoxy mi? Ne?
Twerk? Bir kaldı ölmeden öl.
Kanka gel. 12 altın ebesinin ki neyse. Ok lazım bana biraz. Den. Zümrütüm var. Bir zümrüte hiçbir şey yokmuş kanka. Ana benim balta taştanmış.
Bebelak dolar süt içiyor, süt içiyor. Arkadaşlar şimdi başka bir takımın yatağını kırmaya gideceğim.
Ölürüm Türkiye uğruna.
Bence yeterince hazırım.
Ölürüm Türkiye.
Kanka yuh! Yatağımız kırıldı.
Benim de tam aynı anda kırıldı lan. Abi nasıl kırdın o yatağı? Dünyanın en iyi kamuflajlı yatağıydı.
Kanka aynısını bana sor. Adam canım bir beni kovalıyor. Kanka düz yolda yürüyemiyorum ben daha.
Oh my god. Seni bulacağım abi. Seni bulacağım.
Lan! Oo! Ölürsek bir daha doğuyamıyoruz.
Gel çocuğum, gel çocuk, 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 çocuk. Çocuk gel buraya çocuk. Çocuk.
Oğlum neredeyse boşluğa düşüyordum var ya.
Hadi çocuk. Oha! 100 kilo demirim var. 100 kilo.
Arkadaşlar.
Kanka 130'dan fazla demirim var.
Abi gelme. Kendi kendimi öldürdüm valla. Eymen sen kendini öldürsene, ben anam önünde bekliyorum seni.
Bekle kanka, bekle bekle. Ben şimdi
Arkadaşlar bu arada bu tarz Bed Wars, Minecraft, işte Eymen'le PUBG oynadığım, PUBG Livik oynadığım bir videoda gelecek, gelsin mi Eymen?
gelsin.
Evet, kendisi de gelmesini istiyor. Bu arada onun kanalını da takip edebilirsiniz. Onun kanalının adı Eymen Çolak dediğim gibi. Eymen bu arada sen öldürdün mü kendini kardeşim?
Yok.
Öldür o zaman.
Şu an istesem oyundan çıkabilirim de lütfen çok iyi. Yani şu an kendimi öldürsem oyundan çıkarım.
Ben bir dakikaya geliyorum.
Sıkıntı yok, düşmanız. Yine aynı sunucuda olmayı başardık.
Yani arkadaşlar geldik.
Hangi renksin?
Açık mavi.
Yemin et.
Yeminle.
Seni bir bulayım oğlum, parçalayacağım.
Arkadaşlar. Eymen yine... Ya kanka ben bu takım arkadaşını istemiyorum. Gelmiş AFK kalıyor ya. Bak bir de şeyde AFK kalıyor.
Ben senden olurum kanka, sıkıntı yok.
Demir standında AFK kalıyor.
Kanka ben senden olurum istiyorsan.
Ol kanka.
Kanka demir standında AFK kalmış. Bir şey alamıyorum yeminle.
Hadi çabuk.
Abi. Kanka 40 demir lazım ya. Gözünü seveyim. Oha!
Oh my god. Pardon. Kanka ben öldüm. Bekle seni izleyeceğim.
İzle kanka. Ben kendi adamdayım.
Aha. Oyun babası X şu an seni izliyorum. Ama sen beni göremiyorsun. Hatta yatağınız beyaz bir tane kum gibi bir şeyden yapılmış.
End taşı.
Ha. Şu an yol yapıyorsun. Nereye yapıyorsun?
Evet. Kanka bak eğilmeyi bıraksam öldüm.
Şu
Kankacığım.
an daha demin çapraz yapıyordu, şimdi düz yapıyor.
Ulan çıkal.
Yetişmek üzeresin.
Buradan oraya zıplayamam. Yani belki zıplayabilirim de risk almayacağım.
Ve yetişti.
Şöyle.
Şu an geldi. Geziniyorsun. Ağaç var. Zil sesi, zil sesi, çalıyor bak. Kanka bana blok at, hemen sana yol yapayım. Sende vurduğum gözüküyor mu sana?
Hayır.
Sık.
Bak hala yol yapıyorum. Kanka şöyle eğilerek yol yapması tam işkence ya.
Ben ikinci yolu. Ben yeşil. Yatağını kır buranın, koş.
Kıracağım.
Burayı aç, yatağını kır.
Zaten bunun için geldim.
Kanka hayır o değil, şuna bak. Şurada yeşil, kaz onun içine. O hem yatağı kır. Kır kır, hızlı hızlı geldiler. Seni öldürecekler. Kaç. Kaç şimdi, kaç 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 kaç.
<laughs> Yes.
Şu an onlar bir daha ölürse direkt sıfırlanıyorlar. Daha oynayamıyor.
Ah kırdım. Ben kendi alanıma.
Kapat gelmemeleri için.
Zaten onu yapacağım. Aa. Sıçtım sıçtım sıçtım. Büyük ihtimal şimdi onlar beni öldürmeye gelecek.
Ben dikkat edin bakayım. Kanka sana gelmiyorlar tamam. Ama kanka çok güçlülere yanlarına gitme. Çok güçlü zırhları falan var.
Biliyorum.
Şu an nereye gittin lan? Kanka yemin ederim söylemezsen bilmeyeceğim ha. Beyler Harun diyorum, Ali koş. Beyzinize turuncular geldi. Dur dur gitme bak, turuncular basıyor, yatağını kıracak.
Dur.
Havada geliyorlar.
Oğlum. Base'imizi kırmayın lan.
Bak bak geldi adamlar geldi arkada bak, turuncu turuncu turuncu. Vur vur öldür onu.
Kaç.
Hızlı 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 hızlı. Çok hızlı vur. Hadi dön. Helal. Çok iyisin.
Bizim base'imize bu kadar çabuk gelemezler ya.
Tamam şu an yeşillere gidiyorsun. Bence <laughs> ayaksız. <laughs>
Kanka her şeyim sıfırdan başlayacağım ya.
Ama zırhın duruyor.
Zırhım duruyor mu? Ha zırhım duruyor mu?
Aa geldi geldi. Vur vur. Boş ver onu gel. Tamam tamam.
Kankacığım sen hayırdır?
Geldi yine geldi yine geldi yeni geldi yeni geldi.
Hayır.
Kırıldı. Sıçtı.
Aa, oğlum salak kendini de aşağı attı.
Kanka bundan sonra düşersen ölmüş sayılıyorsun. Dikkat et.
Biliyorum. Ya doğru düzgün bir eşya bulamadım ki. Base'lendirmiyor bizimki beni.
Kanka çıksak mı yani?
Çıkmayak.
Kanka ön müsait arenaya gir. Birlikte olacağız bu sefer. Çözdüm. Ama benim dediklerimi hemen yapman lazım.
Tamam. Haydi bay bay.
Kanka kağıda tıkla. Bay bay.
<laughs> Haydi bay bay. Ben gidiyorum.
Müsait arenaya acil gir. Acil gir. Acil acil.
Evet.
Takım seçe gir. Sarının üstüne tıkla. Takım seçe gir. Sarının üstüne tıkla. Hızlı.
Takım seçe nereden giriyorum?
Hızlı. Girmedin değil mi?
Nasıl giriyorum?
Kanka pusulaya tıklayıp tıklayacaktın ya. Kanka ya. Dediklerimi yapsaydın olurdu.
Takım seçe. Aynen. Yanlış oyuna girdim.
Kanka sen Bedwars'ta değilsin.
Yanlış oyuna girdim.
Kanka kapıya tıkla.
İçime
Kapıya kapı kapı.
kapı yok.
Pusulaya tıkla.
Pusula yok.
Nasıl yok?
Bak.
Kanka Survivor Amex'e geçmişsin. Kanka bak hareket etme. T'ye bas.
Bastım. Aa, bunun yine şarjı bitti.
Heh. Slash'ı biliyor musun kanka?
Slash ne lan?
Çapraz çizgi.
Çapraz çizgi o nasıl yapılıyor lan?
Böyle klavyenin sağında en üstte.
Slash. Heh, buldum.
Tıkla.
Tıkladım.
T yaz.
Ne?
T.
T, tamam.
P.
Evet.
W.
Evet.
A.
Evet.
N.
Evet.
Enter'la.
Tamam.
Hareket etme. Mouse'u hareket ettirme. Çıktı mı?
Ne?
Oradan.
Ne çıktı mı lan?
Bir göstersene yine ne oldu. Bir kanka bir orayı tıkla.
Dur. Slash. Tamam.
Ha çıktı. Pusula. Dur Eymen, ben bir daha çıkıp giriyorum oyundan. Arkadaşlar bir hata oldu.
Bekle lan, öldüreceğim.
Videoyu durdurmuştum. Açmayı unutmuşum. Geldi bu deli Eymen. Ben babaannemle konuşurken bana saldırdı oyunda. Ölünce bak canım bir kaldı arkadaşlar. Diyor ki abi yalvarırım yapma.
Abi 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 abi.
Senin.
Abi. Senin de canın yok.
Kanka bir salar mısın beni?
Yerinde dur. Yerinde dur, kıpırdama, geliyorum.
Lan sen mor musun?
Evet.
Senin ben. Canım yok lan. Hadi.
Bana ne, sen de benim canım yok. Yallah. Lan.
Kanka canım yok ama ya. Yürü git. Uzak dur lan buradan. Eymen yalvarırım bir sal ya.
<laughs> Ben sana kafayı taktım. Bu sefer taş kılıçla geliyorum. Ya boş değilim, anladın mı? Fakirler gibi tahta değiliz.
Kanka ben yeminle bunu öldürürüm ya. Ya gel hadi.
Al.
Gel.
Çıkart şunları çık.
Gel. Gel. Korkma. Oğlum. Ya kanka ama yapma ya.
Orada havalar iyi mi kanka?
Ya bak zaten tek başımayım.
Lan git lan.
Ha? Ha?
<laughs>
Kafa mı tutuyorsun sen bana? Hadi.
Oyun babası Eymen Cılak'ı öldürdü. Oğlum chat'tekiler bu yazıyı duymuş görmekten sıkıldı lan. Bu sefer de kazmam. <gasps>
Kanka yeminle senle çatışım.
Kanka yine öldüm ben, sıkıldım. Bak bu sefer başka bir şey.
Ha. Hadi şimdi gel. Hadi. Hadi.
Kanka ben öldüm.
Yemin et. Yatağınız mı kırıldı lan?
Yatağım kırıldı kanka, boşuna gelme.
İyi gelmiyor.
Kanka bak şurayı kırmıştım, al düzelt. Ama iyi korumuşsun ha.
Yatağımı.
Aa.
Level C5 baba RM Level C5 baba kanka yatağını kır kendine öldür. Kanka ya. Oy ben yeni tur mu girsem acaba? Kanka atla bitsin be. Kanka iki adam da zaten mavi, turuncu, turkuaz kalmış. Zaten mavi iki kişi, turkuaz iki kişi. Turuncu da bir kişi. Kanka al bunları. 8 olunca 8 olana kadar al. 8 olana kadar al bunları. Kaç tane var? Kanka orada kaç tane var?
Ney?
Elmas kaç tane?
5 tane vardı, 5'ini de aldım.
Kanka 3 tane daha al. Ondan sonra kılıcına büyü basabiliyorsun.
Yemin et.
Evet, hem de keskinlik büyüsü.
6 oldu, dur başka bir elmas standına gideyim.
Kanka adamlar iki kişiler bence, kaç. Hiç gözükme, kaç. İki kişiler kanka, iki kişiler. Tek başına birazcık zor olur. Onlar çatışsın, sen elmas bekle. Gel bak bir tane olmuş zaten. Bir tane daha olsun hemen. Gelemesinler diye de kapat. Neyse gerek yok zaten. Bir 10 saniye daha bekle, bir tane daha gelecek.
Ben onları biraz oyalayayım.
Kanka yeni geldi söyleyeyim ben. Şu an 7 tane mi var sende?
Aynen 7 tane var.
Gel bunu da al, büyü bas. Koş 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 koş.
Tam nasıl basacağız?
Gel sen gel. Zombinin üstüne tıkla. Ondan sonra da kılıca tıkla.
Evet. Ha bastım.
Bak şimdi kılıcına.
Baktım. Çok iyi. Sen kral adamsın var ya. Bir tane Ender İncim var.
Kanka adamlar nerede sana söyleyeyim mi şu an? Ortada değiller.
Söyle kanka.
Ortada rahatça gezebilirsin.
Bu arada su alayım mı ya?
Kanka zümrüt yerinde yoklar. İstediğin gibi gez. Rahat rahat. Zümrütleri al.
Kanka 24 altın. Tam 24 altınım var. Büyülü yay alıyorum.
Kanka turkuaz da öldü. Şu an sadece mavi kaldı.
Hadi.
Oha kanka buradaki kılıç sparlarında 1, 2, 3, 4, 8 tane falan var burada da.
Kanka dur.
Sana söyleyeyim, ortada istediğin gibi gezebilirsin.
Bu kim lan?
Aha kanka öldür. Ve yatağını kırıyorlar kanka.
Ya kanka.
Gel. Kanka bekle bekle, çıkma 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 çıkma. Kanka arenaya katıl. Ben sana bir tane renk söyleyeceğim. Pusulaya tıklayıp onun üstüne tıkla hemen, tamam mı?
Tamam dur. Çıkayım mı?
3, 2, 1 arenaya, müsait arenaya gir. Gir gir gir.
Girdim.
Kanka yeşil, ay hayır yeşil değil. Sarı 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 sarı.
Lan!
Sarıya tıkla. Tıkla sarıya hızlı.
Ne oluyor?
Pusulaya tıkla sarıya tıkla. Pusulaya tıkla sarıya tıkla. Pusulaya tıkla sarıya tıkla. Hızlı.
Ben mi malım, bana mı öyle geliyor lan?
Kanka çık çık, kapıya tıkla. Kapı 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 kapı. Kapı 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 kapı.
Gel bir ekrana bak sen. Ben malım bence.
Kapı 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 kapı.
Görüşürüz arkadaşlar.